Bunlar X ışınıyla çalışır. Çevreye radyasyon verirler. Tiroid hastalıkları meydana gelebilir. Bazı tür kanserler meydana gelebilir. Bu kanserlerin başında kan kanserleri, akciğer kanseri de dahil olmak üzere birçok kanser meydana gelebilir.
Hamileler için zararlı, bebekler ve çocuklar için tehlikeli.
Çocuklar hamileler. Bebekler, çocuklar, hamileler normalde radyasyon alanına giremez. Demek ki bu cihazların konulduğu yer radyasyon alanı ilan edilmek zorunda.
Bebeklerin, çocukların ve hamilelerin bu radyasyon saçan cihazdan en az iki metre uzakta durmaları gerekiyor. Tüm günü yan yana geçiren güvenlik elemanları içinse kurallara uyulmadığı takdirde bu cihazlar kansere davetiye çıkarıyor.
Cihazların karşısına geçiyor, yüksekte bir sandalyeye oturuyor, bacaklarını da açıyor, cihaza da dayıyor ve bütün gonadlarını, yani erkeklerde testisi, kadınlarda yumurtalıkları çok güzel bir şekilde radyasyona maruz tutuyorlar.
Yapılan araştırmalar gösteriyor ki güvenlik amacıyla kullanılan X-ray cihazları en az röntgen cihazları kadar radyasyon yayıyor. Üstelik hastanelerde kullanılan röntgen cihazlarının bulunduğu odalar radyasyonlu alan kabul edilip tecrit edilirken birçok firmanın kullandığı X-ray cihazları denetimden uzak radyasyon yaymaya devam ediyor. X-ray cihazları havalimanları, alışveriş merkezleri, özel şirketler ve kamu kurumlarında güvenlik amacıyla kullanılıyor. Ancak bazı kurallara uyulmadığında X-ray cihazları rahatlıkla tehlike saçabiliyor.
Bu alışveriş merkezlerindeki, kamu kurumlarındaki paket kontrol cihazları çok cömertçe dağıtılmış ve bunların bir üzerinde uyarı yok. Radyasyon yaydığına dair işaretler silinmiş. Daha da önemlisi burada çalışan insanların çoğunun bundan haberi yok.
Radyasyona maruz kaldığınızı biliyor muydunuz çalışırken?
Hayır. Bilmiyorduk. Yani nasıl anlatayım, aldığımız servis, yani eğitimde bile bize herhangi bir bilgi verilmedi. Böyle şey oluyor diye herhangi bir bilgi bile verilmedi yani bize.
Uzmanlara göre X-ray cihazlarının yaygın bir şekilde her yerde kullanılmasına kesinlikle izin verilmemeli.
Bu cihazların mutlak surette hep yönetmeliğe uygun olarak ve sadece gerekli insanlar tarafından kullanılmasını sağlamak. Terör adı altında herkesin bu cihazı kullanmaması gerekir. İngiltere, İspanya'ya gidiniz. Burada her alışveriş merkezinin girişi bu şekilde değil.
Düzenli olarak X-ray cihazından ışıyan radyasyona maruz kalan kişilerde önemli hastalıklar ortaya çıkıyor.
Radyasyon belirli kanserleri ve belirli hastalıkları yaptığı gibi kansızlık da yapar. Yani kan hücrelerinin üretimini durdurabilir. Özellikle bu cihazlara çok yakın olarak ellerini kullandıkları takdirde cilt kanserleri meydana gelebilir.
X-ray cihazlarının kullanımı titizlik istiyor. Öncelikle bu cihazların başında görev yapan güvenlik görevlilerinin tıpkı hastanelerde çalışan